Allah bir şey yaratırken hayırlı neticeler vermesi için yaratmaktadır. Kainattaki düzene baktığımızda hiçbir eksikliğe ve başıbozukluğa rastlanmamakta ve kainattaki düzeni gören her akıl sahibi Allah'ın büyüklüğünü tesbih etmekten kendini alamamakta. Ancak insanlar kainatta yaratılan bu hayırlı şeyleri kendi iradeleriyle şerre ve zarara çevirebilmektedirler. Mesela ateşin yaratılması tamamen hayırdır. Ancak bir insan gidip elini ateşin içine sokarsa ateş o insan hakkında şer olmuş olur. Halbuki Allah ateşi insanlar onunla ihtiyaçlarını giderebilsinler diye yaratmıştır. Fakat o insan kendi iradesiyle elini ateşe sokmuşsa artık Allah neden bu ateşi yaratmış? Neden bu ateş benim elimi yaktı? Allah neden buna müsaade etti gibi bir iddiada bulunabilir mi? Çünkü Allah'ın kainatta koymuş olduğu kanunlar vardır. Ona riayet edersek menfaat elde ederiz. Riayet etmezsek zarar görürüz. Bu misalleri çoğaltmak mümkündür. İnsana gelince Kur'an-ı Kerim ifadesiyle Allah insanları kendisine ibadet etsinler diye yaratmış ve kötülüklerden, fuhşiyattan, azgınlıklardan uzak durmasını emretmiş. Buna uymayanları şiddetli bir azapla cezalandıracağını buyurmuş ve 100.000'den fazla peygamber göndererek insanları her hususta uyarmış ve ikaz etmiştir. Ancak vazifesini yapmayıp, bu emirleri dinlemeyip hiçe sayan insanlar elbette bu yaptıklarının cezasını çekecektir. Allah'ın bu dünyada kötülüklere doğrudan engel olmaması ise imtihan dünyasında olmamızdan dolayıdır. Bu dünya bir imtihan salonudur ve yanlış yapana da doğru yapana da müsaade edilmiştir. Eğer yanlış yapanlara müdahale olsaydı bu imtihan salonunun bir anlamı kalmazdı. Örneğin sevap işleyenlerin başına güller saçılsaydı ve günah işleyenlerin başına da dikenler dökülseydi artık bu dünya bir imtihan salonu olmaktan çıkacaktı. Musibete uğrayan kişiye gelince bu musibet netice itibariyle o insan hakkında rahmet olacaktır. Eğer günahları varsa o günahlara kefaret olacak ve onları yıkayıp yok edecek. Günahı yoksa gelecekte işleyeceği günahlara kefaret olacaktır. Ayrıca başına gelen bu musibetler belki de onun cennete girmesine vesile olacaktır. Yani Allah o musibetzede kuluna rahmetiyle muamele edecek ve vereceği mükafatlar o musibeti neredeyse hiç hükmüne sokacaktır.
Bizler olayların iç yüzünü bilemediğimiz için zahiren kötü olan bir olayı hemen kötüye yorumlayıp neden bu böyle oldu, neden şöyle oldu diye itiraz edebiliyoruz. Elbette bela ve musibet istenilmez. Ancak geldiği zaman da isyan değil, sabredip şükretmek ve mükafatını düşünüp kahrında hoş, lütfunda hoş diyebilmeliyiz. İşte bu durum kulluğun üst mertebesidir. Ayrıca her musibet kahır değildir. Her musibeti, her hastalığı yahut her felaketi mutlaka bir kahır tecellisi olarak görmemek lazım. Nitekim bir hadis-i şerifte de şöyle buyruluyor. Belaların en büyüğü peygamberlere, sonra evliyalara, sonra diğer özel has kullara gelir. Demek ki bela denilince musibetlerle imtihan olmayı anlamak gerekiyor. Ağır imtihanların neticeleri de elbette büyük olacaktır. Memur imtihanıyla mesela kaymakamlık imtihanında sorulan sorular elbette bir değil. Birincisi ikinciden ne kadar kolaysa ikincisinin sonucu da birinciden o kadar önemli olacaktır. Bedenimiz bütün organlarıyla bir bütün teşkil ettiği ve ancak o zaman fayda sağladığı gibi elbette ruh da bütün duyguları, hissiyatı ve latifeleriyle bir bütün. O da ancak böyle netice verebiliyor. İnsan ruhundan akıl ve hafızayı çekip alsanız hiçbir fonksiyon icra edemez. Endişe duygusunu alsanız tembelleşir. Ne dünyasına çalışır ne de ahiretine. Korkuyu çıkarsanız hayatını koruyamaz hale gelir. Sevgi hissi taşımasa hiçbir şeyden zevk alamaz. İşte insanın hem bedeni hem de ruhu en güzel ve en hikmetli bir şekilde tanzim edilmiş. Şu halde karşılaştığımız her hadiseyi bir imtihan sorusu olarak değerlendirmeli ve nefsimizin hoşuna gitmeyen olaylarda da mutlaka bir rahmet tecellisi aramalıyız. İnsan sadece nefsini ölçü aldı mı yanılır. Bir gencin nefsi okula gitmemek ve oyun oynamaktan yanadır. Ama akıl bunun karşısına çıkar. İstikbaldeki güzel makamları yahu çekeceği sıkıntıları gösterir, onu oyundan vazgeçirir. Demek ki nefis için güzel olan akıl için güzel olmuyor. Kalp ise apayrı bir alem. O imanla nurlanırsa her şeyi ve her hadiseyi ilahi isimlerin birer tecellisi olarak görür.
Allah'ın bütün isimleri güzel olduğu gibi Allah'ın bütün isimlerin cilveleri, bütün tecellileri de güzeldir gerçeğine ulaşır. Artık bu bahtiyar kul için çirkinlik diye bir şey kalmaz ortada. Kahrında hoş, lütfunda hoş diyenler bu makama varmış bahtiyar insanlardır. Bu zatlar Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever sırrına ermişler. Ebediyet ve sonsuzluk yanında ömrü bir an gibi de görmüşler. Bu kısa hayatta başımıza gelen hastalıklar, belalar, sıkıntılar ebedi hayatımız hakkında hayırlı oluyorsa neden gam ve keder olsun ki? Sonsuza göre 70-80 yılın ne hükmü olabilir ki? Bu dünyanın bütün fani belaları ve sıkıntıları ebedi saadet yanında hiç hükmünde kalmıyor mu? Ama insanın nefsi peşin zevkin talibidir. İstikbale bakmaz. O saha akıl ve kalbe aittir. Nefsimizin hoşuna gitmeyen ve fani dünyamızı karartan bazı olaylar da aslında ya ilahi bir ikazdır, bizi yanlış yoldan geri çevirir veya günahlarımıza kefarettir, acımızı bu dünyada çektirir, ebedi aleme bırakmaz yahut insan kalbini geçici dünya hayatından Allah'a ve ahirete çevirmeye bir vasıtadır. Demek ki görünüşte kötü gibi görünen nice musibetler var ki altında rahmetler gizlidir. Ne mutlu o rahmetlerin farkına vararak bu imtihanı hakkıyla verenlere.